İnsan neden mükemmel değil diyorum? Çünkü bu dünyada, yaşadığımız dünyada biz mükemmel olduğumuzu hissedemiyoruz. Zaten mükemmel olmadığımızı hissedelim diye dünyadayız. Tanrı'nın bizi dünyaya yollama amacı bu. Hani bazen söylüyorum, insan insanı bozuk yarattı, cimri yarattı, kusurlu yarattı diyorum ama esasen söylemeye çalıştığım şey, işin öncesinde Tanrı kendi katında insanı yarattığında, tüm sistemi yarattığında insanı mükemmellik içinde yarattı. E çünkü Tanrı mükemmel. Bozuk bir şey zaten yaratmaz, yaratamaz. Mükemmel bir şeyden de mükemmel bir şey doğar. Çünkü bizi yaratan güç Tanrı. Ve bizi ne yaptı? Mükemmelliğin içinde yarattı. Ama biz o mükemmelliği hissedebilmemiz için, bize ait olabilmesi için o mükemmelliğin ne yapmamız gerekiyor? O mükemmellikten kopup, yani Tanrı'dan kopup, Tanrı'dan uzak bir yere inmemiz gerekiyor ki o mükemmelliği kendimiz aşağıdan yukarıya doğru inşa edelim. Yani kendi mükemmelliğimizi mükemmel olmadığımız bir seviyeden alıp basamakları kat ederek ne yapalım? Kendi mükemmelliğimizi inşa edelim, oluşturalım. Yani bizi yarattığı yere doğru kendimizi ne yapalım? Aşağıdan yukarıya doğru konumlandıralım ki o mükemmelliği ne yapabilelim? Gerçekçi olarak hissedebilelim. E çünkü mükemmelliğin içinde doğdum ve onun dışına hiç çıkmadım. O zaman bilmem mükemmelliğin ne olduğunu. Zaten mükemmel bir şey. Ama mükemmel olduğum yerden mükemmel olmadığım bir yere indirilirsem, orada mükemmel olmadığımı görürsem ne yapıyorum? Bir çalışmayla kendimi tekrar o mükemmelliğe doğru hizalandırıyorum. E, manevi çalışma bu çalışma esasen. Bununla ilgili bir çalışma. Ama ne denir manevi çalışmaya? Tanrı'nın çalışması denir. Yaradan'ın çalışması. Kişi manevi çalışmayı yerine getirerek esasen hiçbir şey yapamadığını anlıyor.
Sonrasında Tanrı'ya işi havale ediyor ve Tanrı çalışmayı yerine getiriyor. Ama ne yapmam gerekiyor benim Tanrı'nın çalışması için, benim için? Buna yol açmam gerekiyor. Yani çalışmaya başlayacağım. Çalışmada göreceğim ki hiçbir şey yapamıyorum. Ve ne yapıyorum o zaman? Tanrı'ya yapamadığım yerde alan açıyorum. Tanrı da bana yardım ediyor. E işin, işin içinden çıkamadığımızda ne yapıyoruz zor zamanlarda? Tanrı'ya dua ediyoruz. Bunun gibi. Çalışmadan görmem gereken şey çalışmayı yapamadığım ve çalışmayı yapamadığım yerde Tanrı'ya alan açıyorum. Ama Tanrı'ya göstermem gerekiyor onu. Ve Tanrı da ne yapıyor? Bana yardım ediyor. O üst dünyaları böyle geçiyorum, kat ediyorum yolu. Eskiden ilk işin başında dünyaya daha ne diyorlar? Adem kovuldu diyorlar. Adem'in kovulması ne demek? Yani adam artık mükemmellikten koptu, uzaklaştı, uzak düştü. Ve ne yapıyor burada? Yaşadığımız yerde Tanrı'yı hissedemiyor. E kendi mükemmelliğini de hissedemiyor. E çünkü mükemmel değil artık. Bilerek mükemmellikten düştü. Kovuldu. Neden? Çünkü cehennemden cennetini inşa etsin diye. E böylelikle kişi ne yapabilir? Kıymetini bilebilir. Ya Tanrı'yı benim edinmem gerekiyor. Mükemmellik hepimizin içinde potansiyel olarak mevcut. Tanrı bizi yarattı diye. Ama şu an bulunduğumuz yerde mükemmel değiliz. Ne mükemmelliğimiz var ki dünyada? Ya kim mükemmel? Hepimiz kusurluyuz. Ama bilerek kusurluyuz. Yani o kusursuz olduğumuz yerden inerken aşağıya ne olduk? Tanrı'ya ne yaptık? Uzaklaştık. Hissediyordum Tanrı'yı ve aşağı inmeye başladıkça alt dünyalara ne yaptım? Zayıfladım. Hislerim zayıfladı. Ama bu dediğim gibi bilerek yapılmış bir şey. Mükemmelliği kişinin kendi elleriyle edinerek e, o düştüğü yerden ne yapıyor? Düştüğüm yerden tekrar yukarıya doğru kendimi inşa ediyorum. Tanrı ile aynı seviyeye geliyorum.
Ama şu demek değil. Tanrı ile kucaklaşıyorum, bir oluyorum, birleşiyorum gibi de an-, anlaşılmamalı. Tanrı'ya ne derler? Ahad. Tanrı ahad, ahattır. Yani tektir. Eşi ve benzeri yoktur. Mükemmeldir. Yarattığı her şey mükemmeldir. Ve bu yüzden yarattığı herkes mükemmel ve o sistem de aynı zamanda mükemmel. Ama kişi o sistemi yaşadığı zaman, yürüdüğü zaman ne yapıyor? O mükemmelliği tekrar hissedebiliyor. Yani alın teri dökmem gerekiyor. Çabalamam gerekiyor. Çabamdan yapamadığımı göreceğim. Tanrı'ya ihtiyaç duyacağım ve duamla da Tanrı'ya alan açacağım. Ve öyle bir yerde Tanrı da kişiye yardım edecek ve ne olacak? Böylelikle de çalışma Tanrı'nın işi haline gelecek. Çalışma Tanrı'nın işi. Ama süreçte ne yapıyoruz? Tanrı ile birlikte yolu yürüyoruz. Ortaklaşa. Güç yetiremediğim yerde Tanrı'ya başvuruyorum. Tanrı da ne yapıyor? Beni yukarıya doğru çekiyor. Manevi çalışmayla ben bir şey yapamayacağımı göreceğim. Böylelikle zaten göremediğim yerde zaten ne oluyor? E, doğrulanıyor konu. Manevi çalışma Yaradan'ın çalışmasıdır demek. Ne yapmam gerekiyor bunu görebilmem için? Benim çalışmadan bunu kendime göstermem gerekiyor. Yani çalışmam sanki Tanrı'ya yol açıyor. E, çocuklar da öyle büyüyor. Çocuklara da ne yapıyor anneleri, babaları? Yardım ediyor. Ama çocuk düştüğünde çocuğu kaldırıyoruz. Ya da çocuk yapmaması gerektiği bir şey yaptığında müdahale ediyoruz. E çocuk hiç kımıldamasa, sabit olarak bir yerde dursa e zaten ne yapamaz? Büyüyemez. Ama çocuk kiminle büyüyor? Annesiyle ve babasıyla birlikte büyüyor. Yani babamla büyüyorum. Tanrı ile beraber büyüyorum. Tanrı'yla beraber büyüyorum derken Tanrı'nın gözetiminde büyüyorum. Tanrı hep bana yardım ediyor ve yardım etmek istiyor. Ama o yardımı alabilmem için de ne yapmam lazım? Hareket halinde olmam lazım. Çaba sarf etmem lazım.